2 3 Kafam Başla artık. Bu şehrin sessizliği kulağımı tırmalıyor. Duygularım beynime ağır sorulan soruyor. Bu şehrin sessizliği kulağımı tırmalıyor. Duygularım beynime ağır sorulan Den nasıl gitti İnan hiç kafam almıyor <laughs> Kafam almıyor vedamı Unutamadım sevdanı Kır kalemi ver idamı Yaşamak bana uymuyor Kafam almıyor vedamı Unutamadım sevdanı Kır kalemi ver idamı Yaşamak bana uymuyor senin de bahçende günler, birer birer sonuyor. Bilmem neden nasıl bitti, inan hiç kafam almıyor. Kafam almıyor vedana, unutamadım sevdana. Kır kalemi ver iddamı. yaşamak bana uymuyor. lan sana.